Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Adile Naşit Kreşi'nden Pınar Öğretmen ben. Yeniden güzel bir haftada birlikteyiz çocuklar. Dersimize geçmeden önce mini egzersizimizi yapalım. Burnumuzdan derin bir nefes alalım ve ağzımızdan verelim. Başımızı sağa sola, öne ve arkaya çevirelim çocuklar. Evet, kollarımızı olabildiğince öne uzatalım ve ellerimizi kapatıp açalım. Bu spor sayesinde kendimizi daha iyi, daha enerjik hissediyorsak dersimize geçebiliriz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin konusu geri dönüşüm. Geri dönüşüm nedir çocuklar? Geri dönüşüm kullandığımız malzemelerin belirli işlemlerden geçtikten sonra ham maddesine dönüştürülerek tekrar kullanılabilir hale getirilmesidir. Peki geri dönüşüm malzemelerimiz nelerdir? Demir, çelik, bakır, kağıtlar, cam, plastik, bazı elektronik malzemeler geri dönüşüm ürünü olarak kullanılabilir. Çocuklar, geri dönüşüm malzemelerinin tekrar dönüştürülebilmesi hem ülkemizin ekonomisine katkı sağlar, elimizdeki kaynaklar tükenmemiş olur, hem de doğayı korumuş oluruz çocuklar. Evet, şimdi hazırsanız etkinliğimize geçebiliriz. Evet çocuklar, şimdi sizinle geri dönüşüm malzemelerini kullanarak bir şato yapacağız. Evet, peki bu şato etkinliği için gerekli malzemelerimiz neler? Onlara birlikte göz atalım. yedi adet peçete rulosu. Evet, renkli kağıtlardan yapılmış dört adet huni, yapıştırıcı, makas, şatomuzun alt tabanı ve ön duvarı için karton parçası ve şatomuzun pencerelerini yapmak için de renkli kalemler gerekiyor çocuklar. Ben önden kısa bir hazırlık yaptım. Şimdi birlikte devam edeceğiz. Şatomuzun yan duvarını yapmak için bir tam rulomuza yarım ruloyu keserek oturtuyorum çocuklar. Evet. İki ruloyu birbirine geçirerek arka tarafta olacak olan duvarlarımızı oluşturuyoruz. Şatomuzun çatılarını yapıyoruz şimdi de çocuklar.
Evet. Kırmızı fon kartonu ve kürdanlar kullanarak iki tane minik bayrak yaptım. Sizler de yapabilirsiniz. Şatonuz daha sevimli görünecektir. İşte bu kadar, şatomuz hazır. Tabii son olarak bunların hepsini sabitlemek için güçlü bir yapıştırıcıyla yapıştıralım. Daha sonra istediğinizde minik oyuncaklarınızı kullanarak bu şatoyu bir oyuncak haline de getirmiş olacaksınız çocuklar. Evet, şimdi etkinliğimizi bitirmeden önce bilmecemi sormak istiyorum size. Kağıt üzerinde dans eder, silgi ile hatalarını siler. Bilmecemizin cevabını düşünün. Bir sonraki videomuzda birlikte cevaplandıralım çocuklar. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.